Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle parka geldik. Sen ne ara geldin? YouTube çekiyor. Ha?
Mehmet'le.
Hadi arkadaşlar kayıyorum. Kayıyorum. Allah! Allah gözüktüreyim mi sana? Ama sen gözükeceksin, tamam mı? Allah seni göstereyim mi? Tamam. Buraya çıkacağım. Ah! Çıkamadım arkadaşlar. Ah! Ortam gitti ya. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ah! Yeni yine of oldu. Evet çıkıyoruz arkadaşlar.
Kafamızı kaybettik.
Ah! Aa, düştüm arkadaşlar.
Abi, abi. Merhaba.
<laughs> Dur.
Vay.
Dur çekil Ömer. Evet arkadaşlar, burada da kamp yaptık resmen. Hemen burada benim çayım var. Video çekiyorum ha.
Muhammed'in bardağı nerede?
Ah düşüyordum. Allah topu ver. Video çekiyorum. Göstereyim seni.
Hayır.
Tamam.
Pardon canım.
Ama ben video çekiyorum. Gösteririm ama sana.
Saat kaç oldu söyleyebilir misin? Saat kaç oldu? Telefonunda saatin var mı?
yirmi iki.
yirmi iki oldu. Teşekkürler.
Evet, seni çekeceğim ama. Full, e,